Selamünaleyküm. Değerli kardeşlerim, Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, bugün fazla bir hareket olmayacağını sizlere önceki videolarımızda söylemiştik. Şu saate kadar akşam saat on dokuz suları henüz bir hareket yok. Beklendiği gibi rutin bir gün geçiyor. Sadece kısa kısa önce notlarımızı verelim. Trabzonspor Denizlispor'dan beş yüz bin lira karşılığında on altı yaşındaki sol kenar oyuncusu Mehmet Ali Şaşmaz'ı kendi altyapısına transfer olarak kadrosuna, bünyesine kattı. Tabii bu altyapı için yapılan bir transfer ve e, bunun hakkında yorum yapmaya gerek yok. Trabzonspor'da e, Draguş bugün, bu akşam, bu gece, yarın açıklanabilir. Eyüpspor'a kiralık olarak veriliyor. Trabzonspor kaleci konusunda da e, yedekleme bir kaleci olarak da Doğan Alemdar'ı halen daha gündeminde tutuyor bildiğiniz gibi Fransa'nın Rennes kulübünde. Bunu yaklaşık bir buçuk ay önce sizlere söylemiştim. Trabzonspor'un ilk kaleci tercihi Doğan Alemdar diye. Doğan Alemdar olmazsa Kayserispor kalecisi Bilal, e, onun haricinde Altay Bayındır gündemden çıktı ve e, Beşiktaş'ın üçüncü, şey ikinci kalecisi Ersin Destanoğlu. Bunlar Trabzonspor'un transfer listesinde yer alan kaleci isimleri ama e, Trabzonspor Doğan Alemdar'ı almak niyetinde bu noktada çalışmaların devam ettiğini sizlere aktaralım. Eyüpspor'a Draguş'un gönderilmesi, tabi oradan Fatih Tekke'nin isteği doğrultusunda Melih Kabasakal'ı Trabzonspor'un transfer etme düşüncesi de var. Melih Kabasakal'la işte bir, yani şöyle mi acaba, oradan alınacak kiralık ücret Melih Kabasakal'ın bonservisine mi verilecek? Öyle bir planlama mı var? Yoksa bu iki transfer birbirinden tamamen bağımsız mı olacak? Ee, bunu bilmiyoruz. Dün akşam ben açık ve net söyledim. Şimdi bazılarınız diyor e, işte Melih Kabasakal tam bir görev adamı, tam bir kesici, tam bir işte savunma yönü güçlü falan. Arkadaşlar bunu bana anlatmayın. Yani Melih Kabasakal'ı hepimiz tanıyoruz. Benim fikrim bu noktada değişmez. Melih Kabasakal'ın bugüne kadar üst düzey bir takımda oynadığına dair şahit olmadık. Eyüpspor'da ortaya koyduğu müsabakalardaki performansını da gördük. Yani bütün Türkiye'de Galatasaray yarışacağımız, yarışabileceğimiz takımlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Hatta İstanbulspor, hani bir şampiyonluğu olduğu için söylüyorum.
Ne bileyim ben e, bir Samsunspor veya işte ne bileyim ben e, yani böyle ilk beşin ilk altının içerisinde olan hiçbir takım bunu görmedi ama Trabzonspor da bana birileri diyor ki bu çok iyi görev adamıdır, kesicidir falan. Yapmayın. Bunlar bu, bu arkadaşımız Trabzonspor'un kendi altyapısından geldiği, yetiştiği, profesyonele imza attı, olmadı, gönderdiler bin dört yüz altmış bire kiralık olmadı, aldılar başka yere kiralık gönderdiler, olmadı ve ondan sonra satıldı. Yani İstanbulspor ve Eyüpspor en kariyerli oynadığı kulüpler. E ben şampiyonluğa oynayacaksam ya da Avrupa kupalarına katılmayı hedefliyorsam ya da Türkiye'de en azından bir sezonda bir tane kupa kaldırmak istiyorsam bu takımın kadrosunda Melih Kabasakal gibi oyuncular olmaması lazım. Başkanın şu söylemine tamamen karşıyım. Hocamız kim istiyorsa onu alıyoruz. Ya ortak akıl diye bir şey olması lazım transferde. Bunu bugün söylemiyorum. Meslek hayatım boyunca hep bunu böyle söyledim. Transferler ne tamamen bir teknik adama dayalı yapılır, ne de tamamen yönetimin e, isteği doğrultusunda olabilir. İkisi de olmaması lazım. İkisi de yanlış. Yani bir Trabzonspor'un futboldan as başkanı alınıyorsa as başkanı, futbol şube sorumlusu alınıyorsa futbol şube sorumlusu olur. Scout ekibinin başındaki adam olur. Teknik direktör olur. Bir tane daha güvenebileceğiniz belki futbolun içerisinden örnek veriyorum. Ali Kemal Denizci'ye mesela güveniyorsunuz. İşte yönetimle danışmanlık adı altında bir görev var. üç veya dört kişilik böyle bir kurum kurarsınız. Teknik direktörün de içinde olduğu. Ortaklaşa bir karar mekanizmasıyla yürürsünüz. E Fatih Tekke bugün Melih Kabasakal'ı kendi aklınca oyun anlayışına göre istemiş olabilir. E Fatih Tekke yarın olmadığı zaman gelecek olan teknik direktör bunu gönderin diyecek size. E yazık günah değil mi? Aynı şey yabancı oyuncular için de geçerli. Teknik direktörümüz kim istiyorsa onu almak için çaba sarf ediyoruz, onu alacağız. Kim istiyorsa onu alacağız. Bu yanlış bir söylem. Bu bir kulüp için en tehlikeli söylemlerden bir tanesidir. Ha Trabzonlu bir teknik adam, bu camianın ekmeğini yemiş bir teknik adam, doğuştan Trabzonsporlu bir teknik adam, Trabzonspor'un altyapısından futbolcu olarak gelmiş, büyük hizmetler sunmuş bir teknik adam olarak onlara biraz daha fazla güven duyup biraz daha fazla tolerans gösterebilirsiniz. Ama bu insanoğludur. Hata yapmaya herkes müsaittir. Bu ihtimalde göz önünden kaçırmayacaksınız, kaçırmamalısınız. Melih Kabasakal gibi oyuncu tipleriyle Trabzonspor nereye varabilir ya Allah aşkına ya? Yani kimse kimseyi kandırmasın. Eğer gerçekten ki hala yazılıp çiziliyor, ciddi ciddi böyle bir niyetiniz varsa bundan derhal vazgeçin.
Yani transferde e, Pina'yla başlandı. Onuachu'yla devam edildi. İlk iki transferi çok olumlu buldum. Pina'yı çok tanımıyordum. Sonra bazı arkadaşlarımdan, Avrupa'daki bazı arkadaşlarım geniş geniş video özetlerini attılar bana. Onlara baktım. Ve Avrupa'da kime sorduysam Avrupa futbolunu bilen, menajerinden tutun spor adamına, eski futbolcusuna kadar orada ikamet edenlere. Yani çok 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 olumlu bir transfer dedi herkes. Hadi ilk iki transfer tamam. Yani buna okey verdik diyelim. Ama bir transferde bir sapma görüyorum. Bir yanlış yola giriş görüyorum. Önceliğimiz sekiz numara, on numara, sol kanat açık, stoper gibi önceliklerimiz var. dört tane beş tane yabancı kontenjan fazlalığımız var. Ama gittik ne olduğunu tam olarak kimsenin bilmediği bir adam aldık. Ve bonservisine beş milyon euro verdik. Yani Augusto'ya ne lüzum vardı, ne gerek vardı? Belki yarın çok faydalı olacak, onu bilmiyorum. Ha çok çok yüksek de bir ihtimal vermiyorum buna ama diyelim ki öyle oldu. Yine de yanlıştır. Trabzonspor ekonomisi darda olduğu bu dönem, Trabzonspor'un başka mevkilere çok acil kaliteli oyuncu transferleri yapması gerektiği bu dönem, Trabzonspor'un ekonomik olarak sıkıntılı olduğu bir dönemde Trabzonspor'un gidip elinde üç tane dört tane santrafor tipi oyuncu olup da beşincisini alıyorsa bu tamamen kadro mühendisliği de yapılan büyük bir yanlıştır. Bakın yarın çok faydalı da çıksa oyuncu, şu an süreç ve zaman itibariyle kadro mühendisliğinin çok büyük bir yanlışıdır bu. Yani bunu böyle kabul edelim. Bazıları yok efendim sola çıkmış ya. Nereden uyduruyorsunuz bunları ya? Sika'nın sol açık oynadığı kadar evet o da sol açık oynuyor. Çok mecbur kalınan durumlarda. Klasik sol açık değil bu adam, santrafor. Yani bir de transfere bir kılıf uydurmak için ya tipik santrafor değil zaten. Nasıl tipik santrafor değil ya? Adam sırtı kaleye dönük oynayabilen pivot türü bir santrafor ya. Kim kimi kandırıyor arkadaşlar? Hangi dünyada yaşıyoruz? Trabzonspor Augusto ve Melih Kabasakal söylemleriyle bana göre yanlış bir yola, bir sapmaya girdi. Bir an önce herkesin kendisine gelmesi lazım. Burası Trabzonspor ya, koca bir camia. Biz size Beşiktaş'ın, Fener'in, Galatasaray'ın harcadığı paraları harcayın diyemeyiz zaten. Bunu diyen Trabzonspor'a kötülük ediyor demektir. Ama kardeşim yani biraz mantıklı ya. Bu adama gidip beş milyon euro verene kadar, örnek veriyorum tamamen. beş milyon euro verip de alamadığın bir oyuncu, oyuncuya altı buçuk ver al onu. altı veriyordun yedi ver al onu gibi şeyler uygulanabilir, uygulanabilmesi lazım. Yani birinci kamp dönemi bitti. Hala biz elimizde iki tane, ben Augusto'yu saymıyorum, ne vereceği belli değil. Yani direkt bank oynayabileceğini düşündüğüm iki tane transfer yapmışız.
Şimdi bu İskoç Glasgow Rangers takımının stoperi gündemde yeniden. John Sudler. Oyuncunun kalitesi iyi. İyi bir oyuncu. yirmi sekiz yaşında. Trabzonspor'un ilgilendiği yurt dışı basınında yazıyor. Ben buradan uyarıyorum. Aşil tendonu sakatlığından dolayı elli maç kaçırmış. Yani iki bin yirmi iki yirmi üç veya yirmi üç yirmi dört sezon olabilir. elli maç kaçırmış. Geçen sezonda on dokuz maç kaçırmış. Sakatlığına dikkat edin. Eğer sakatlığında bir problem yoksa, olmayacaksa, bunun garantisini verebilecek Avrupa'daki bir sağlık kuruluşu varsa alınmasında bir sıkıntı yok. Hani Lundstram'la takas üstüne işte bir miktar para falan olabilir belki. Belki böyle bir şeye girebiliriz. Ama eğer bu oyuncuyu kalite olarak düşünüyorsanız evet, ama sakatlık olarak hem Avrupa hem Türkiye'de bence çok ciddi kurumlarda, çok ciddi sağlık kuruluşlarında çok ciddi taramalardan geçirilmesi lazım. Yani bizim alıp sakat bekletip e, oturtmaktan dilimiz yandı yani birçok futbolcuda. Bunun dışında fazla bir şey yok kardeşlerim. Yani Trabzonspor bu Atletico Madridli Saul Niguez transferini bitirmeye çalışıyor. E, Saul Niguez yani e, son dönemlerinde bayağı bir düşüş içerisinde. Son iki sezonunda düşüş içerisinde olan bir oyuncu. Onu da geçtim. Tam kariyeri gerçekten müthiş. Müthiş kariyerli bir oyuncu. Ama yani altı milyon euro seviyelerinde bir bonservis şey yıllık kendi istediği ücret var. İşte Atletico Madrid bunun yüzde ellisini verirse biz üç vereceğiz. Peki sonraki yıllar ne olacak? Yani bir kar- karmaşıklık, yine bir e, kısır döngü içerisindeyiz gibi geliyor bana. Bu Girona takımında İspanya'nın oynayan Sigankov çok kaliteli bir oyuncu. Çok çok kaliteli. Benim e, aldığım bilgi şu şekilde. Boga transferi mucizelere kaldığı için, ki olma şansı artık bu saatten sonra belki binde bir ihtimal. Zaten maliyeti çok yüksek. Fatih Tekke'nin şimdi bu Sigankov'u çok istediği ifade ediliyor. Ee, Ukraynalı kanat oyuncusu gerçekten müthiş bir oyuncu ama. Ama bonservisi de on sekiz milyon euro. Bu noktada pazarlıklar var, görüşmeler var. Ama Trabzonspor e, kiralama usulü, kiralama yöntemiyle bu oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışıyor. Bakalım burada bir gelişme göreceğiz mi? Diğer oyuncu hepinizin bildiği gibi Cameron Puertas, yine İspanyol.
Arap kulübünde oynuyor. El e, Kadşiya takımında oynuyor. Yani e, benim şu an ismi geçen oyuncularda alınmasını dört gözle beklediğim, en çok istediğim oyuncu e, bu oyuncu. Çünkü bu oyuncunun transferinde de oyuncuyla bir problem olmadığı ifade ediliyor. E, kulübüyle yüzde doksan oranında anlaşma tamam. Hani onun yerine bir futbolcu alacaklarmış, onu güya bekliyorlarmış. Derken e, Puertas transferinin bir iki gün içerisinde bitirilmesini artık istiyoruz. Ve bekliyoruz da yani. Bekliyoruz Sayın Başkan. Yani bize kaç defa televizyonlarda e, iki oyuncuyla anlaştık, bir iki gün içerisinde açıklarız ya da bugün yarın açıklarız dediniz. En son bugün yarın açıklarız dedikten sonra üzerinden bir hafta daha geçti. Ve benim için e, öncelik şu, yani anla, bir kafam biraz karıştı şundan. Yani bu August, e, Augusto transferi benim e, zihnimi bulaştırdı. Nereden çıktı bu? Onu geçtim, Melih Kabasakal arkasından söylemleri başladı. Yani bu çok sağlıklı bir gidişat değil. Bu gidişat bu şekilde devam ederse biz sezon içerisinde kahrolmaya, hayal kırıklığı yaşamaya devam ederiz. Çok net. Ama yani e, Puertas'ı bitirecekseniz bu Arabistan'daki İspanyol oyuncuyu bitirin artık. Yani Niguez'i alacaksanız, alma şansınız varsa, ki bana göre çok zor, alabiliyorsanız lütfen alın artık. Lig yaklaşıyor. Yani ligin başlamasını e, bir ay gibi bir süre kaldı. Daha önemlisi Erzurum kampı salı günü başlıyor. E, bu oyuncular bir uyum süreci yaşayacak, takım arkadaşlığına adapte olacak. Sizin teknik adamınızın teknik taktik anlayışına adapte olması lazım. Hep böyle geç kalıyoruz. Sonra diyoruz ki ya bu sezon başı kampında zaten yoktu, onun için böyle oldu. Ya yapmayalım ya. Ne zaman yaptık bu transfer planlamalarını? Bakın birinci transferleri Trabzonspor'un birinci tercih olarak düşündüğü hiçbir oyuncuyu alamadı Trabzonspor. Onuachu dışında. Yani Gronberg düşünülmüştü birinci sırada. Efendim Sangare düşünülmüştü. Zaferius düşünülmüştü. Bir iki oyuncu daha vardı. Şu an aklıma gelmiyor hepsinin ismi. Bunlar hep birinci sıradaydı. Hiçbirini alamadık. E şimdi ikinci, üçüncü alternatifimiz olarak değerlendirmeye koyduğumuz oyuncularda da hala bir mesafe alamadığımız için biraz yönetimin elini çabuk tutması gerekiyor. Ve böyle Melih Kabasakal falan bunlarla milletin önüne çıkmayın ya. Çıkmayın yani.
Hani bu Mendy'ye on beş istiyorduk ya. Buna on veriyordular da biz on beş istiyorduk. Niye vermiyoruz ya? Neyi bekliyoruz? Yani çok sağlıksız bir ortam yaşanıyor. Çok sağlıksız bilgiler geliyor. Çok söylemle eylemin örtüşmediği bir Trabzonspor süreci yaşıyoruz. Transfer süreci yaşıyoruz. İnşallah böyle e, çok e, transfer politikasından sapmış bir görüntüye girmeyiz. Şimdi Beşiktaş gitti Orkun Kökçü'ye otuz milyon euro verdi. Ya yazık günah ya. Yazık günah. Orkun Gök, e, Kökçü çok mu büyük bir üst düzey oyuncu ya? Ya bizim milli takımımızda, şu bizim milli takımımızda Hakan Çalhanoğlu'nun yedeği ya. Ya bu nasıl böyle, Türk futbol adına konuşuyorum. Bu ne kadar e, cahilane ya da popülist politikalar bunlar. Böyle yanlışlıklar olur mu? Bu ülkenin euroları, milyon euroları nerelere dağıtılıyor böyle ya? Galatasaray'a gitmiş bir adama yetmiş beş milyon euro veriyor ya. Biz Trabzonspor yönetiminden on milyon euro, dokuz milyon euro, on bir milyon euro, on üç milyon euro ver oyuncu al demiyoruz. Dersek de ihanet ederiz bu kulübe. Trabzonspor bir tane, iki tane çok kaliteli nokta atışı yapacak. O oyunculara belki altı buçuk yedi milyon euro bantlarında bir rakam vermesi lazım. Onun dışında Trabzonspor genç oyuncu bulup, isimsiz oyuncu bulup ama onları da gidip beş milyon, beş buçuk milyon euroya almayacak. Kaynağından bulup çıkaracak. bir milyon dolara, bir buçuk milyon dolara, iki milyon dolara bulacak bunları. Lütfen transfer politikanızı gözden geçirin. Lütfen. Bu işi sadece teknik heyete, sadece Fatih Tekke'ye endeksleyerek, ona bütün sorumluluğu yükleyerek onun dediği her şeyi yapıyoruz demek sizi kurtarmaz. Yarın olası bir başarısızlıkta evet teknik adamların gidişi kolay olur ama sıra sizdedir sevgili yöneticiler. Bunu da böyle bilmenizde fayda var. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.